Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör Doktor Bahadır Düzgün stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Bahadır Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum Özlem Hanım, hoş buldum Birhan Bey. Teşekkür ediyorum.
Ankara'ya sevgi ve selamlarımızı göndererek başlıyoruz.
Aynen, Ankara'ya sevgilerle, selamlarla.
Aynı zamanda Kayserili.
Evet.
Evet, Kayseri'de.
Kayseriliği pastırmayı yerik. Biz şimdi yeni bir <laughs> tanım
Yeriz, severiz.
Evet, doğrudur.
getirdim ben. Ben de severim Kayseri'yi. Evet, hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz göz hastalıkları ve akıllı lens tedavilerini konuşacağız hocam.
Evet, sağ olun. Teşekkür ediyorum Birhan Bey.
Ama öncelikle mesela kataraktan başlayalım. Nasıl bir hastalık? Hastalık mıdır katarakt aslında?
Katarakt bir hastalıktır. Göz merceğimizin zamanla saydamlığını kaybetmesi durumunda biz katarakt diyoruz. Halk arasında göze perde inmesi, perde gelmesi gibi şeklinde de söylenebilir.
Hı hı.
Gözümüzde ışığı retinaya, yani sinir tabakasına odaklayan bir mercek sistemimiz var. Bu mercek sisteminin zamanla yıpranması, ultraviyole hasara uğraması gibi sebeplerle saydamlığını kaybetmesi durumunda katarakt hastalığı demekteyiz. Katarakt genellikle ileri yaş hastalığıdır. Hani 40 ile 50'li yaşlardan sonra görülür.
Evet. Yaş ilerledikçe artıyor sanırım.
Yaş ilerledikçe artılır. Aynen.
Ve kesin çözümü cerrahi zaten.
Aynen. Yani kataraktın tek bir tedavi yöntemi vardır şu aşamada. Cerrahi yöntemlerle kataraktı gözden çıkarmaktır.
Peki yani cerrahiyle evet katarak çözümüne ulaştınız, tedavi edildi.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar katarak olabilir mi kişi?
Kataraktın tekrar olma gibi bir ihtimali yok. Çünkü hani gözden katarakt olan dokuyu uzaklaştırdıktan sonra ikinci bir katarakt meydana gelmemektedir. Katarakt bir seferde yapılmaktadır. Sonrasında ikinci katarakt dediğimiz, belki halk arasında yine kireçlenme dediğimiz o konulan merceğin temizlenmesi gibi durum meydana gelebiliyor. Bu da küçük bir lazer işlemiyle yapılabilmektedir.
O niye olur hocam? Yani neden olur mesela?
Ya sonuçta şimdi göze
Ameliyatla mı alakalıdır, bünyeyle mi alakalıdır?
genellikle şöyle oluyor, yani göze yapay bir mercek koyuyoruz. Katarakt ameliyatında biz kendi doğal merceğimizi gözden çıkardıktan sonra oradaki boşluğa, o iplere diyeyim artık, hani zonüllere bir yapay bir mercek koyuyoruz. Bu yapay merceği koyduğumuz kapsül, yani koyduğumuz, oturtturduğumuz yerdeki hücreler belli bir süre sonra orada kalınlaşmaya başlıyor. Fibrozise gidiyor. Oranın bir ikinci bir şekilde lazerle bir temizlenmesi gerekiyor. Bu da bir seferlik yapılan bir işlem. Yani merceğe bir kere müdahale ediyoruz gözde. Katarakla ilgili şöyle söyleyeyim. Katarakt alındıktan sonra, saydam tabakayı tekrar oluşturduktan sonra artık teknoloji çok gelişti.
Evet.
Yani eskiden gözü 140 derece açıp yaklaşık olarak bu kesiyi oluşturduktan sonra merceği blok olarak çıkarmak ve hatırlarsınız belki Sürahi Hanım'dan falan 12 numaralık bu kalın şişe gözlükler gerekirdi ve kataraktın tamamen olgunlaşması beklenirdi.
Evet. Evet, çok büyük gözlükler.
Artık teknoloji çok gelişti. Biz oraya artık 3 odaklı, yani yakın, uzak, orta mesafe gören trifokal akıllı lensler dediğimiz teknoloji oraya koyabiliyoruz.
Evet, trifokal lenslerle.
Ya artık eskisi kadar çok beklemiyoruz katarakta. Hani daha erken müdahale ediyoruz. Daha teknolojik cihazlarla, lazerli cerrahilerle diyelim artık öyle çıkarabiliyoruz.
Tıp alanının aslında birçok alanında çok iyi gelişmeler var teknolojide.
Hı hı. Hı hı.
Gözde Göz bölümünde daha çok ilginç teknolojik gelişmeler var. Özellikle işte bu ameliyatlar, lensler, çok odaklı işte lensler olsun.
Hı hı.
Ama ben şunu soracağım. Bu asıl önemli olan konulardan biri yaşa bağlı presbiyopi diyoruz biz. Yakın görme ile ilgili sorunlar var hepimizde.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili son dönemlerde gelişen tedavi yöntemleri var mı? Presbiyopi neden oluşur? Bir de onu sorayım.
Aynen, teşekkür ediyorum tekrardan. Presbiyopi şundan oluşur. Aynen yine mercek hastalığıdır presbiyopi.
Mercek hastalığı.
Aslında hani gözümüzün merceğinin iki fonksiyonu vardır. Bir tanesi akomodasyon, uyum, bir tanesi de saydamlık, yani retinaya bu görüntüyü düşürmek.
Evet.
Akomodasyonu kaybettiğimiz biz 40'lı yaşlardan itibaren yakın uyum, odaklanmanın bozulduğu durumlarda da aslında merceğin fonksiyonunun %50'sini kaybediyoruz.
Evet. Evet.
Yani işte eskiden sadece merceğin saydamlık fonksiyonu göz önüne alınırken artık saydamlık ve odaklanma, ya iki probleme de müdahale edebiliyoruz. 40'lı yaşlardan sonra presbiyopi, yakın uyum bozukluğu, bunun en büyük sebebi gözümüzdeki merceğin uyumunu sağlayan liflerin artık görevini çok iyi yerine getirememesi.
Sende de var Özlem diyorsun ya ufak ufak yakınla ilgili.
Evet,
Evet.
İşte ondan bahsediyoruz.
başladı.
Evet, başlıyor.
Evet. Genelde 40 yaş üzerinde görüyoruz ama Özlem Hanım daha 30'larda olmasına rağmen.
30'larda olduğu için.
Çok teşekkür ederim. Konu hep yaşa gidiyor ve yaşlılığa.
<laughs> Genellikle 40 yaşında, bazen daha erken olabiliyor tabii ki ondan <laughs> dolayı.
Erken olabiliyor. <laughs>
Genellikle 40 yaşın üzerinde bu odaklanma problemi olan durumlarda, sizinki biraz erken başlamış aynen.
Benimki biraz erken başlamış.
Erken başlamış.
Öyle durumlarda biz aslında hani sadece katarakt olmasını da beklemiyoruz hastanın. Eğer presbiyopi durumunda ve hastamız yakın görmeye ihtiyacı hissediyorsa, gözlüksüz bunu karşılamak istiyorsa akıllı lensleri biz presbiyopi durumunda da göze uygulayabiliyoruz.
Göze uygulanabiliyor.
Hep örnek veririm. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda bir hastam vardı. Notayı okuyamıyor kendisi.
Evet. Evet, yakında.
Aa.
Gözlük takamıyor. Sonuçta sahne
Yakın
Evet.
sanatçısı.
yaklaştığın zaman bakamıyorsun.
Ondan sonra odak problemi yaşıyor.
Evet.
Uzak orta derken.
Bak problem.
Ya akıllı lensle beraber uyguladığımız zaman hastamız gayet memnun, mutlu. Ondan sonra yakını görebiliyor, orta mesafeyi görebiliyor. Yani orta mesafede işte bilgisayar mesafesi dediğimiz 60-70 santimetre mesafe. Ya tamamen kişinin ihtiyaçlarına göre bunlar da düzeltilebiliyor. Ha, tabii ki presbiyopinin tek çözümü akıllı lensler değil.
Değil.
Bazen lazer uygulamaları yapıyoruz. Bazen ondan sonra kontak lens verebiliyoruz.
Kontak gözlük.
Gözlük verebiliyoruz.
Yakın gözlükleri.
Yani hani yakını gösterebilecek her şey vardır.
Burada asıl olur ya hocamızın,
Aynen onlar
Peki
hocalarımızın.
vardır.
derecesine göre mi karar veriliyor hocam? Burada neye göre yani?
Genellikle biz bunu yaşa bağlı olarak, yaşa göre ekleme yaparak.
Ya onu da mesela açıklayabilir misin? Şu hangi yaşta hangi tedaviler daha uygun?
Hı? Genellikle 40 yaş üzerinde mesela şöyle söyleyeyim, tamamen burada hasta bazlı gidiyoruz. Hastanın mesleği, uyguladığı işler, ondan sonra yaptığı işler.
Ha, mesleğe göre de var tedavi.
Tabii ki her mesela bir kuyumcunun yakını görme yani hani işiyle aynen bir kuyumcunun bir saat tamircisinin görmesiyle mesela normalde nasıl söyleyeyim hani bir
Taşı iyi görecek, karatını söyleyecek, rengini söyleyecek. Benim görmem. <laughs>
<laughs> yani normal hani yakında böyle çok işi olmayan biriyle mesela aynı olmuyor tabii ki.
Tabii televizyon sunucusu olmayan.
Onlara biraz daha farklı planlamalar yapıyoruz. İşte ya da bir sahne sanatçısının yakın gözlüğü kullanamayacak, ondan sonra kontak lens sık değiştiremeyecek mesela hastalarımız olabiliyor bazen.
Evet, evet.
Bunlar da biz biraz daha ameliyat ağırlıklı, yani akıllı lens uygulamayla yöntemlerini daha çok tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle.
Yani kişi bazlı gidiyoruz.
Aynen. Bu premium akıllı lensler var.
Hı hı.
Bunların hani kişiye göre tedavi yöntemlerinde kullanılıyor.
Hı hı.
Çeşitleri var mı? Bunların bir ömrü var mı? Bir de bunu sorayım ben.
Premium akıllı lensler göze uygulandıktan sonra ömürlük.
Evet, ömürlük.
Yani sonuçta bunların yaklaşık ömrü, doğada çözünme ömrü 450 yıl. Yani takıldıktan sonra ömürlük oluyor premium akıllı lensler.
Evet. Oo.
Kaç dediniz?
450 yıl civarında doğadaki ömrü.
150 yıl. Yaş 30, daha
Silikon akriler.
Ay ben
420
<laughs>
görmeyi planlıyorum onu.
var. 420 yıl.
<laughs>
Yani premium akıllı lensler bu şekilde. Yani şimdi teknoloji gelişiyor. İlk 2011 yılında girdi premium akıllı lensler ilk 2011 yılında girdi ve iki odaklı multifokal olarak çıktı ilk başta.
Evet, evet. Ya çok hızlı gelişti ya. Çok hızlı gelişti. Evet.
2016 yılından beri de trifokal, üç odaklı olarak çıktı.
Trifokal çıktı, üç odaklı çıktı.
Hatta son yıllarda artık hani bu akıllı lenslerde bir daha da böyle görüntüyü kesintisiz geçişler sağlayan, ondan sonra parlaması, yansıması daha az olan materyallerle üretimler gitgide gelişiyor, öyle söyleyeyim.
Ben vallahi bir 20 yıl sonrasından bizim ana bilimlerinde gözden korkuyorum.
Hı hı.
Arkada bir göz yaparsınız siz.
Hı hı.
Üç göz. Yani trifokal, fokal çeşitler arttı, teknoloji gelişiyor.
Ay vallahi yani teknoloji o kadar gelişti.
Üçüncü gözümüzde bilim
<laughs>
Oraya mercek takalım diyoruz.
adamları yapacaktır herhalde.
Yani gitgide aynen tedavi yöntemleri şekilleniyor dediğiniz gibi o şekilde.
Çok hızlı ilerliyor. Arkamızı da görelim diye.
Üçüncü gözde herhalde yakında çıkacak diyormuşum.
Peki bunların hepsinde hocam mesela takıldı, mercek takıldı ya da işte akıllı lazerle tedavi yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bir daha tekrarlama olasılıkları hepsinin farklı mı?
Ya öncelikli olarak detaylı bakıyoruz. Şimdi herkese akıllı lens ya da herkese lazer uygulamıyoruz.
Olmaz.
Ama hani numara ilerlemesi durmuş. Ondan sonra lazer için özellikle bahsediyorum. Son bir yıl içerisinde numarası tekrarlamamış, ayrıntılı müdahale yaptığımız ölçümlerde korneasında bir problem görmediğimiz hastalarda beklemiyoruz. Öyle söyleyeyim, tekrar bir tekrarlama. Katarak ve akıllı lenslerde de ameliyat bazında şöyle söyleyeyim. Zaten hani oradan merceği çıkardığımız zaman hastanın gözünden ya da hastanın gözünün merceğine bir uygulama yaptığımız zaman orada tekrarlayacak bir doku kalmıyor tekrardan. O yüzden hani bunlar gerçekten de ömürlük tedaviler oluyor.
Bir de sevgili izleyicilerimiz ameliyat deyince kafasında böyle hastane şartlarında genel anestezi biraz daha böyle karmaşık, komplike bir şey düşünüyorlar.
Hı hı.
Bu akıllı lens uygulamaları, katarak ameliyatları genel olarak artık günümüzdeki ameliyatları kaç dakika sürüyor, konforu nasıl, ameliyat sonrası kişi hemen hayatına devam edebilir mi?
Hı hı. Ya bizim göz ameliyatları genel olarak kısa ameliyatlardır hocam, bilirsiniz, öyle söyleyeyim.
Göz ameliyatları, kısa ameliyatlar, onu çünkü belirtelim yani, evet.
Hani genellikle bizim ameliyatlarımızda damla anestezisi uygularız.
Evet.
Hatta artık iğne anestezisi bile yok. Hani lokal anesteziyi geçtik.
Damlayla. Çok güzel ya.
Topikal anestezi dediğimiz damlayla uyuşturma.
İşte ameliyat denilince ama insanlar bir ürküyor.
Aynen öyle oluyor.
Artık ameliyat dese başka bir şey mi dense bilmiyorum.
Yani biz çok çok nadir durumlar dışında atıyorum hastamızın gerçekten bir engeli yoksa genel anestezi kesinlikle tercih etmiyoruz.
Evet. Evet. Peki yani uygulanamayacak hastalar da var mı akıllı lensi?
Tabii ki.
Bu kişilere biz eğer uygulayamayız dediğiniz grup kimler?
Tabii ki akıllı lenste en önemli faktör göz arkasında sarı nokta dediğimiz kısmın çok sağlıklı olması gerekiyor. Yani sarı noktada herhangi bir sıkıntısının olmaması gerekiyor. O mesela o grupta.
Şaşılık varsa bak böyle ben yapıyorum mesela gözümde şaşılık.
Hı, <laughs> yapıyorsunuz gerçekten.
Yapıyorum, gerçekten yapıyorum. Şaşı olan kişide de akıllı lens uygulaması kullanılabilir.
Kullanılabilir hocam. Şaşılıkta kullanılabilir.
<laughs> Ben yapıyorum mesela.
Biraz bir pratikte ben.
Hı.
Şimdi hocamızla iletişimimiz çok güzel.
Hocam ya çok şaka.
Evet, şaşılıkta kullanılabilir hocam.
Evet, ama
Ondan, ama sarı nokta hastasında takmıyoruz. Ondan sonra korneasında keratokonus dediğimiz sivrileşme durumu olan hastalarda akıllı lens uygulamıyoruz.
kullanılmıyor.
Ya bu grupta da uygulayamadığımız gruplar bunlardır.
Evet. Bu da önemli yani.
Hı hı.
Evet.
Çocuklarda peki farklı tedavi yöntemleri var mı?
Şöyle söyleyeyim, hani çocuklarda mesela hani erken yaş grubu kataraktı yoksa çocuklarda akıllı lens ameliyatı yapmayız 40 yaşının altındaki grupta ya da çok yüksek numaralar olan hastalarımız oluyor. Lazere elverişsiz grup oluyor. 10 Tabii mesela lazerle biz 4-5 numara hipermetropa müdahale edebiliyoruz ama bazı hastalarımız geliyor 10 numara hipermetrop, 8 numara hipermetrop.
Mesela yüksek derece miyop, astigmat varsa. Oo.
Yani onlar ciddi manada yakın, hatta hipermetrop olduğu için yakında da problem yaşayan hastalar.
Evet, evet. Hipermetropta.
Bunlara akıllı lensi daha erken zamanlarda takabiliyoruz. 20'li yaşlarda, 25 yaşında taktığımız akıllı lens hastalarımız var.
Hı hı.
Yani gerçekten 10 numara hipermetrop hayatı miyoptan daha çok etkileyebiliyor. Yani çünkü yakını da çok zor görüyor. Okulda göremiyor, defterini okuyamıyor, yazıyı göremiyor.
Doğru.
Hani gözlük de takamıyor hasta, lens kullanamıyor. Bu gruplarda da akıllı lens düşünebiliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Hocam bir de göz kuruluğu var. Yine en çok sık rastlanan rahatsızlıklardan biri.
Evet. Hı hı. Çağımızın problemi diyebilirim göz kuruluğuna.
Maalesef ne zaman müdahale edilmesi gerekiyor?
Evet. Göz kuruluğunda yani aşamalı tedaviler var göz kuruluğu ile ilgili. Yani göz kuruluğunu anlatacak olursak göz kuruluğunda şu önemli. Gözümüzün yüzeyinde bir film tabakası dediğimiz bir gözyaşı tabakası var. Bu bizi gözün yapısını koruyor, enfeksiyonlara karşı bizim dayanıklılığımızı arttırıyor.
Evet. Koruyor.
Kaliteli bir görüş sağlıyor gözyaşı. Gözyaşı filmi yüzeyi bozuk olan kuru göz hastalarında bulanık görmede hatta önemli şikayetlerden biridir. Batma, yanma, ağrı gibi semptomlarla geliyor. Bunda bir evreleme yapıyoruz göz kuruluğuyla ilgili. Yani göz kuruluğu, aynen göz kuruluğuyla ilgili de elimizdeki şey teknoloji, ya bildiklerimiz gitgide artıyor gün gün.
Önce bir damla tedavisi olabiliyor. Evet.
Eskiden göz kuruluğu var sizde, damlayı kullan, gözyaşı preparatlar vardır herkesin bildiği, bunu kullan dediğimiz durumlarda.
Evet. Ama kanalda bir tıkanıklık, obstrüksiyon varsa belki de cerrahi mi gerekiyor?
Evet. Tabii artık hocam şöyle gözyaşının parametrelerini ölçebiliyoruz.
Hmm.
Ozmolaritesi, ondan sonra gözyaşının içerisindeki yağ tabakasının miktarı.
Evet, evet. Ölçümü yapılıyor.
Aynen gözyaşının aslında 3 tabakadan oluştuğu aköz tabaka, müsin tabaka, işte ondan yağ, lipid tabaka, bunları ayırabiliyoruz.
Hmm. Evet, evet.
Eksik olan kısma göre tedavi verebiliyoruz damla olarak.
Hı hı.
Ondan sonra gözyaşı miktarını arttırmak için elimizde lazer türleri artık meydana geldi. Onları uygulayabiliyoruz.
Evet.
Tıkaç tedavileri var. Bu punktum tıkaçlarıyla işte göz salgılanan gözyaşının gözde durmasıyla ilgili.
Evet. Evet, evet.
Yani onda da elimizdeki tedavi çeşitliliği arttı. İlaçlar daha da yani çeşitlendi aynen.
Arttı, gelişti. Çok güzel ilaçlar var.
Prezervansız maddeler, moleküller ortaya çıktı.
Çok rahat. Ben de kullanıyorum bazen.
İşte gözü daha az tahriş eden.
Evet.
Evet. Yani o açıdan göz kuruluğu ilgili de elimizdeki tedavi çeşitliliği epey bir ilerledi.
Program öncesinde. Göz kuruluğunu artıran sebepler var. Bir de ışıklar falan, güneş hasarı bunlar da değil mi?
Evet.
Nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Yani çağımızın hastalığı derken hocam en çok göz kuruluğunun en büyük sebebi ekran maruziyeti, çevresel nedenler.
Evet yani. Ekran maruziyeti.
Ondan sonra aslında şunu da
Mavi ışık.
Tablet, televizyon, telefon.
unutuyoruz, su içmeyi unutuyoruz.
Evet, evet.
Yani en büyük sebeplerden biri de bu yani su içmeyi unutuyoruz.
Ha, su da.
İçelim.
Gerçekten
Ha, sadece vücut için değil yani göz için de su, gözyaşı için tabii.
tabii ki göz kuruluğunun en önemli sebeplerinden biri su içmeme.
Çok önemli. Vücudun su ozmolaritesini yükseltmek lazım.
Yani
Su dengesini sağlamak lazım.
Hocam bir de mesela sağlığımız için tabii ki sağlıklı besinler tüketiyoruz ama özellikle göz sağlığı için tüketmemiz gereken besinler var mı önerebileceğiniz?
tabii ki gözle ilgili en önemli, yani şimdi şöyle anlatayım. Göz vücutta yani birim bazda en çok kanlanan dokulardan biridir. Hani göz ondan sonra ve ışık hasarının oluştuğu belki de yani en önemli organlardan diyebilirim.
Tabii ki. En önemli organ, hassas organ.
Çünkü hani ışığın yarattığı hasarın ve kanın getirdiği oksidatif stresin azaltılması için antioksidan Mineral vitaminlerin kullanılmasında göz için fayda vardır.
Direkt temas.
En önemlileri tabii omega 3, E vitamini, C vitamini bunlar
Çocukluk döneminde, bebeklik döneminde omega 3 alalım.
Havuç çocukluğumuzda hep göze iyi gelir, doğru mu?
çok önemli. Evet, A vitamini işte <laughs> ne derler.
A vitamini önemli, A
Havuç ye
Ondan onlar da
vitamini.
gözlerin güzel görsün.
Karotenoid grubu tabii A vitamini türevleri.
evet. Ya onların içerisindeki aynen maddeler iyi gelir. Yani biz genelde ben hastalarıma gözle ilgili omega 3 gözyaşının arttırılmasından tut da sarı noktanın korunmasına kadar onları öneriyorum. Ondan sonra bu omega 3 içeren balık, özellikle fındık, ondan sonra koenzim Q10 içeren taze fıstık kavrulmamış, ondan kuru yemişler, bunlar mesela göz sağlığı için gayet önemli.
Balık yağları, fındık, balık yağı, koenzim Q10, evet Q10. Bu da çok etkili göz için.
C vitamini ve E vitamini içeren tabii.
Askorbik asit çok önemli C vitamini. Hamilelikte mesela bazen
Ya aynen. Hı hı.
Destek olun.
destekli gebelikte almak lazım. Bir de hocam buraya gelmişken size bir de no touch var.
Evet.
Dokunmadan, don't touch'tır.
Hı hı.
No, dokunmadan. No touch lazer teknolojisi. Gerçekten dokunmadan mı yapılıyor?
Gerçekten dokunmadan yapıyoruz, öyle söyleyeyim.
Yani uzaktan nasıl yapıyorsunuz dokunmadan?
<laughs> No touch lazer. Hocam şimdi lazerlerde şöyle, lazer bizim numara için kullandığımız lazerlerde işte yöntemler var. Kornea tabakasından bir tabaka kaldırdığımız yöntemler var.
Evet, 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 evet.
Vakum uyguladığımız yöntemler var. Ondan bir de tamamen temas etmeden her şeyi lazere bıraktığımız.
Temas en güzeli. Ha?
Ya bir yandan iyi bir yandan bizim için kötü diyor.
Tabii içeriği de, evet, evet.
<laughs> Cerrahına kadar sistemden çekersen diyor hocam.
Evet, içeriği göremezse sıkıntı.
<laughs> Öyle ama gerçekten no touch lazer tamamen bizim hani dokunmadan yaptığımız bir lazer. Hastanın tüm parametrelerini ölçtükten sonra, sisteme girdikten sonra bizim yaptığımız tek iş pedala basmak oluyor.
Evet.
Bu da bazı noktalarda hastalarımız için çok büyük avantaj. Masadan korkan kalkanlar var.
Evet.
Hani sonuçta bir bilirsiniz göz çizme derler.
Evet, evet. Göz süzme, evet.
Göz çizmede göze bir vakum halkası yerleştirilir ve kesici bir cihazımız üstten bir tabaka kaldırır. Bundan korkan hasta grubumuz var işte.
Tabii dokunmasın diyor doktor.
Hani biz aynen.
Tamam diyoruz, dokunmayacak. Dokunmadan no touch.
Kornea refleksleri çok güçlü hastalarımız var.
Evet, evet.
Göz refleksi açmak çok zor o göz kapağını falan onlar var.
Evet. Çok zor oluyor.
Hani onlar için bir devrim oldu no touch.
Bir avantaj. Evet.
No touch'ta çok çok uyguladığımız, hani göze dokunmadan uyguladığımız bir lazer.
Hı.
Gayet de başarılı bir lazer. Ondan sonra hastalarımızdan da geri dönüşlerimiz gayet güzel no touch lazerle ilgili.
Yani çok güzel bir sohbet ya.
Evet.
Çok hoşuma gitti benim. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür.